Selamünaleyküm. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce sizden küçük bir ricam var. Kanalıma abone olup videolarımı, videolarımı beğenirseniz, bana destek olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Emeklerime destek vermiş olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ederim. Hemen videoya başlayalım. Her zaman olduğu gibi birkaç sıra e, zürafa yapımını göstermeye çalışayım. Hemen ipimi sabitledim. Zürafalarda çift dolayarak bu şekilde devam ediyorum. Ben zürafamı tamamlayayım. Bitmiş haliyle tekrar devam edelim şimdi arkadaşlar. Ben zürafayı tamamladım. Şimdi e, limon çekirdeğini alt çayırının nasıl yapıldığını göstereyim hanımlar. Şu şekilde buradan başlayalım. Hemen karşı tarafa geçiyorum. Biraz kamerayı yakınlaştırabilirim. Evet, bu şekilde daha iyi. Şimdi buraya küçük bir pırpır yaptım ve üstüne çıktım. Pırpırın üstüne de küçük bir pırpır daha yaptım. Sonra aşağı iniyorum. Hemen buraya da zürafa yapıp içine dönüyoruz. Buraya da bu şekilde yaptım. Sonra yanındakine geçiyorum. Bir zürafa daha yapıp içine dönüyorum. Sonra bunun tepesine çıkıyorum. Ve küçük bir zürafayı e, pırpır yaptım buna da. Ve aşağı iniyorum. Sonra karşıya Ve içine dönüyorum tekrar. Buraya da küçük bir pırpır. Sonra yanındakine geçiyoruz. Buraya dönüyorum tekrar. Ve üstüne küçük pırpır yapıyorum. Bu şekilde devam ediyor. Bir tane daha göstereyim nasıl yapıldığını. Yanındakine geçiyorum ve bir zürafa yapıyorum. Onun üstüne çıkıyorum ve buraya bir pırpır yapıyorum. Sonra onun yanındakine geçiyorum. Bir zürafa daha yapıp içine geri dönüyorum. Ve bununla birleştiriyorum. Sonra bunun tepesine küçük bir pırpır ve geri dönüyorum. Bu şekilde. Ben bu sırayı da böyle tamamlayayım ve limon çekirdeğinin yapımına geçelim. Şimdi ben bu alt sırayı tamamladım arkadaşlar. Limon çekirdeğinin çayırı tamam. Şimdi de limon çekirdeğinin nasıl yapıldığına geçelim. Ben limon çekirdeğini yaparken üç numara şiş kullanıyorum. Sarı renkle yapacağım. İğneyi şişimin yanına koyuyorum. İpimi şuraya sabitliyorum. Yani elimle tutuyorum. Ve kırk altı kere ipi doluyorum.
kırk altı kere doladım arkadaşlar. Şöyle kırk altı oldu. Şimdi alttaki ipimi tuttum ve buranın üstünden dört tane düğüm atıyorum. Bakın dört kere düğümümü attım. Şurayı iki elimin arasında tutuyorum ve iğneyi buradan çıkarıyorum. İğneyi çıkardıktan sonra çekerken şurayı dikkatli bir şekilde elimle kontrol etmeye çalışıyorum. Bakın tam ortada düğümüm ve sıkıca çekiyorum. dört tane düğüm attım tam ortadan. Bu şekilde. Ve şişten çıkarıyorum. Bakın bu şekilde bir şey oluştu arkadaşlar. Şimdi şuradan fazla ipimi keseyim. Şimdi şöyle tutuyorum elimde. İğnemi hiç düğüm atmadan direkt karşıya geçiriyorum. Bakın bu şekilde iğnemi direkt karşıya geçirdim. Sonra tekrar içinden geçiriyorum ve dört tane daha düğüm atıyorum. Sonra şimdi de üstten toplayacağım bunu. Sıkıca çekiyorum. Bakın bu şekilde limon çekirdeğimiz oluşmuş oldu. Sonra da buraya sabitleyeceğim. Şu şekilde çift düğüm attım. Dibinden tutuyorum ve sıkıca düğüm atıyorum. Bu şekilde. Sonra da dikkatli bir şekilde keselim.
Limon çekirdeğinin yapımı bu şekilde. Çok basit arkadaşlar. Ben oldukça yavaş göstermeye çalıştım anlaşılır olabilmesi için. Birkaç tane daha yapayım. En son bitmiş halini de sizinle paylaşayım. İsterseniz hemen bir tane daha yapımını paylaşayım. Bir tane daha yapalım. Onda belki kamera netlememiş olabilir. Hemen ipimi takıyorum. Tekrar dikkatli bir şekilde göstermeye çalışacağım size. Şişimin yanına ipimi koydum. İğneyi, ipi taktım. Sonra bu şekilde yan yana tutuyorum. İpimin uzun olan kısmını aldım, buraya koydum ve tam kırk altı kere sarıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Şuradan uzatalım. otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş ve kırk altı. Evet, şuraya da kırk altı dedim ve sıkıştırdım. Sonra ipimin altından bakın şu şekilde şurayı, iğneyi biraz çıkarayım. Hı. Şimdi dört tane düğüm atıyorum. dört düğüm attım. İğneyi itiyorum buradan. İğnemi çekiyorum. Biraz sıkı yapmışım. Hemen iğneyi çekeyim ben. Şu şekilde iğnemi çektim. Buraya düğümümü sıkıca oturttum arkadaşlar. Şimdi şuradaki fazla ipimi dikkatlice keseyim. Evet. Sıkıca toparladım. Mümkün olduğu kadar sıkmaya çalışın arkadaşlar. Sonra da şişimden çıkardım. Bakın bu şekilde. Sonra ters çeviriyorum elimde.
Ve hiç düğüm atmadan ortadan batırıp iğnemi karşıya geçirdim. Bakın bu şekilde. Sonra tekrar içinden batırıyorum. İğnemi şöyle ipim üstüne aldım ve dört tane daha düğüm atıyorum. Dikkatlice, kontrollü bir şekilde bunu ortada topluyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Bakın bir limon çekirdeği daha oluştu. Bu şekilde. Şuradan ipim çıkmış, hafif onu düzelteyim. Tamamdır. Bunu da monte edelim hemen. Bunu da mesela şuraya takalım. Her iki çayır boşluğundan sonra çekirdeklerimi takayım ben. Bu şekilde sabitledim. Şimdi ben birkaç tane daha yapayım. En son bitmiş halini sizinle paylaşayım. Son halini göstereyim. Evet arkadaşlar, limon çekirdeğinin de yapımı bu şekilde. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.